Bugünkü videoda Halil'le konuk olacağız. Kendisi şu anda yemekleri hazırladı. Bizi bekliyor. Tırları yan yana koyacağız. Yanında yer var mı bilmiyorum ama tırlar bir tanışacak. Şöyle bir kaynaşacaklar. Biz yemeklerimizi yiyeceğiz. Güzel bir sohbet. İlk date'imiz olacak Halil'ciğimle. First date. <laughs> Bakalım nasıl geçecek? Güzel geçecek de nasıl geçecek <laughs> tırcıyla? İki tırcı yemek için durmuş olacağız işte. Normalde ortada yemek muhabbeti falan yoktu. Açlık durumu yoktu. Dedim aynı yerlerden gidiyoruz. Neden buluşmuyoruz dedim. Buluşalım. E buluşmuşken de yani kahve içmek olmaz. Tırcı adamlarız. Dedim bir yemek yapalım. Dedim ama tabii ihale Halil'e kaldı. <laughs> Şimdi gömmeye gidiyorum.
Selamun aleyküm. <laughs> Şu da benim aslan.
Şimdi yemeğimizi yedik.
Karnımızı doyurduk.
Eline sağlık brocum.
Eyvallah kardeşim.
Harika bir yemek olmuş. on numara beş yıldız. Şimdi Halil'in canavarına bineceğiz. Bir test edeceğiz. Bakalım nasılmış.
dört yüz elli beş beygir, yanlış anlaşılmasın.
dört yüz elli beşten bir şey olmaz.
Buyurun Mustafa.
Hadi go.
Buyurun Mustafa.
Peterbilt. Üf. Nalet. Sistem burada. Kaptan burada. Kaptan Jack Sparrow. Rotamız neresi kaptan?
Buradan New York'a gitmeyi düşünüyoruz.
Bastım mı gidiyor. Bak.
Aman aman.
Fren nasıl?
Bence iyi kardeşim.
Ama içi dar ya. Çok darlık konusunda darlığı var.
Dar, darlanıyor.
<laughs> Adama, adama darlık yaşadı ya buraya. Gitti mazot. <laughs>
Gel gözüm yanar.
Gözü açıldı. Aga be. Evet, yedik içtik. Tırı test ettik. Beğenmedik. <laughs>
<laughs> Ayıp ama, ayıp ama lütfen.
Peter, Peterbilt'çi değilim ben ya. Ben yok abi, ben Volvo'cuyum. Volvo'dan devam.
Ya bunlar genişliğe alışmış. Ondan dolayı Amerikan truckları bunlara biraz garip geliyor.
Biz biraz geniş şoförleri.
<laughs> Yayıla yayıla.
<laughs> Aynen. Öyleydi, güzeldi kardeşim. Sağ ol. Thank you, thank you.
Eyvallah kardeşim. Ziyaret için sen sağ ol.
Eh, şu an ay- ayrılış vakti.
Yakalarsın beni yolda zaten ya.
Yani bakalım. Ben biraz zor yetişirim sana.
Sen, ha pardon. yetmiş üçtü.
Evet.
Acın acımızdır.
Hadi bakalım, bye. Allah Allah emanet.
Allah'a emanetsiniz.